Kapatmadın mı? Niye? Para mı vermedi baban gene?
Herkes katılacak diye bir şey yok mu?
Ha.
Ne diyor?
Öğretmen hareket yaptırmamış bunlara.
Evet. Burası Akyar Köyü yolu. Şuradan mı aldınız dondurmayı?
Hı.
He?
Evet.
O Mehmet gitmez.
Gitmezse geri gelsin.
Şu şimdi dışarıda kaldı.
Elbet gitmiyor, elbet geç.
Onda gitmez.
E oradan geçseydin ya.
He, bak artık gitmiş mi gitmemiş mi?
Gitmezse geri gelsin.
Gitmiştir bu.
Gidelim.
Benim bildiğim Mehmetse gitmez.
Benim bildiğim mesleğe gitmiştir diye. İş yerine öyle. Bugün şey varmış, kadayıfı varmış, dondurma varmış. Yiyecek olmuş böyle.
Bunu nereden biliyor?
Bir gün önceden menü atılıyor, onu okuyor herhalde.
He.
Bak o mühim bir şey
Vay kö,
Bir
okuyup gelmez ha.
kö, kötü yemek yokmuş Allah'tan iyiymiş gider.
haftalık, bir haftalık haftalık varmış böyle.
Yağmur da olsa da. Ulan böyle.
Sen yemeden yiyor.
Yemeğe göre işe gidiyor adam ya.
Ama benim bildiğim
Hayır şimdi bak adamlar ters yapıyor ha. Bunlar tok karnına geliyor. Çay neyi de içiyorlar. Yedi yedi abi şimdi bir sürü simit memit.
Yok hanım şimdi yemedi, yemedi.
Bir de varıp bir de varıp üstüne yemek yerse e bu adam hiç çalışamaz ki mide hantallaşır.
Yemeği hemen yemiyorlar kızım. Beşte buradan çıkıyorlar. Ta yedide yiyorlar.
İzlancı oraya gidelim.
Yedide, yedide yiyorlar yemeği.
benim bildiğim Mehmet'i görürsünüz ne olsun.
Sen hiç yemeden geliyor.
Anam kadın teneke iki şey biber dikmiş.
Şahin, Şahin sabah işten geliyormuş.
Ne dökmüş?
İşten geliyor Şahin kahvaltıyı yapıyor, yatıyor. Yemeden geri gidiyor. E vardık mı orada yiyor, hiç yemiyor, orada yiyor.
Mehmet, Mehmet de öyle yapmış.
Şahin nerede çalışıyor?
Böyle yiyor.
Şahin de mi orada çalışıyor?
Bazı iki hafta zaman yiyor.
He.
E bu on yer tabii Mehmet'in yemediği gün bilkine biz yok.
Tamam.
Evde de yemek veren yok, yemeden gidiyor.
Hmm.
Hele benim olduğum evde gün de yemeden gitsin. Bugün aha yemeden gidiyordu bari.
Acıktığı zaman iyi, acıkmadığı zaman orada yiyeceğim diye yemeden gideyim, çay içeyim diye.
Yine yağmur yağdı. Her taraf göl olmuş. Doydu.
Yine ameliyatları bitirmeye
Hı?
Ameliyatı bitirmeye gidiyor yollar.